Merhabalar. Şu kalbi selamlamak çok iyi.
Sayın vekillerim.
Başkan nasılsın başkan?
Sağ olun Allah razı olsun. Gel bir kucaklayayım.
Başkan sen çubuk gibi olmuşsun la.
Allah aşkına uzak tutun diyor. on beş kilo verdim ben.
Aferin vallahi çok güzel olmuş yani. İyi.
Bakabilirsin.
İyi.
Cengiz abi.
Sen dışarı çıkmıyorsun.
Elini bir maske versin sana. Polat vekilime.
Çıkma. Yönlendireceksin. Elemanlar var, o yapabilecek insanlar, onlara yönlendireceksin.
Vefa grubu.
He?
Vefa grubu.
Evet. Çocuklar çalışıyor işte.
Şeyler alalım, konuşma alalım da rahat rahat oturalım.
Hı?
Konuşma alalım da. Evet, öncelikle değerli vekillerime, ilçe başkanıma, belde başkanıma, beldeme yapmış olduğu ziyaretlerinden dolayı teşekkür ederim. Son zamanlarda bildiğiniz üzere koronavirüs illetiyle mücadele ediyoruz. Biz de Gülüç Belediyesi olarak mücadelemize, vekillerimize bilgi verelim. Ee, biz koronavirüsü bu salgın başladığından itibaren tüm camilerimiz, e, okullarımız, yurtlarımız, belediye birimlerini komple dezenfekte yapıp e, parklarımız, e, binalarımızın girişleri etraflarına varınca kadar dezenfekte yaptırdık. Ayrıca e, bu araçların üzerine havayı püskürtmek amaçlı e, bir kabin motor oluşturup iki günde bir aralıklı bir şekilde havaya da ilaç, koronavirüsle mücadele ilacı attık. Burada tabii e, belediyemiz olarak maske, dezenfekte ve ıslak mendili bir paket yapıp set olarak tüm vatandaşlarımıza kapı kapı dağıttık. Cumhurbaşkanımızın dediği gibi e, evlere kumanya ihtiyacı olan, ekmeğe ihtiyacı olan dar gelirli ailelere de kapı kapı kumanyalarını, ekmeklerini ulaştırdık. Burada yirmi dört saat belediye meclislerimiz, belediye çalışanlarımızla birlikte Gülüç halkının hizmetindeyiz. Ben buradan diyorum tekrar bu sağlıkçı da emek veren kardeşlerimize, emniyet mensubumuza, kamuda hizmet yapan arkadaşlarımıza, burada mücadele eden tüm personelimize buradan özellikle alkış yapıyorum ve hepsine teşekkür ediyorum uğraşlarından dolayı. Canlarının pahasına gece gündüz çalışıyorlar. İnşallah bu illetten kısa zamanda kurtuluruz. Biz de diyoruz ki Gülüç halk olarak evde kalın. Biz Gülüç Belediyesi olarak yedi yirmi dört hizmetlerindeyiz. Gece gündüz de buradayız. İnşallah en kısa zamanda bu illetten kurtulacağız. Güzel günler göreceğiz hep birlikte. Birlikte kavuşacağız diyorum. Ee, yeni gelen e, Ramazan hayırlı uğurlu olsun. İnşallah diyorum ki duamızı, Kur'an okuduğumuz Kur'anlarımız, yapmış olduğumuz dualarımız kabul olur. Hayırlı Ramazanlar diliyorum vatandaşlarımıza. Ve de evimizde, evlerinden çıkamayan çocuklarımıza da şimdiden yirmi üç Nisan'ı kutluyorum. Biz de onlar için gerekli çalışmalarımızı başlatacağız. Tüm vekillerimize, ilçe başkanımıza, özellikle Cumhurbaşkanımıza bu uğraşta verdikleri, vermiş olduğu çabalardan dolayı tekrar teşekkür ederim. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Biz de Sayın Milletvekilimiz Polat Bey ile birlikte E, Ereğli ve Alaplı ilçelerimizde hem hastanelerimizi hem kaymakamlıklarımızı hem belediyelerimizi ziyaret ediyoruz. Meclisin on günlük yoğun çalışma temposundan sonra tatil döneminde e, bölgemizde bu tip faaliyetlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Sayın Milletvekilimiz Ahmet Bey, Devrek ve Gökçebey bölgemizde, Çaycuma bölgemizde bu çalışmalarını yürütüyor. Sayın Belediye Başkanımızın ifade ettiği gibi çok önemli, hassas bir dönemden geçiyoruz. Tüm ülke ve dünya olarak bu dönemi yaşıyoruz. Buna bağlı olarak da yapılan bir takım çalışmalarımızla ilgili bilgi aktardı. Biz hastanelerimizin başhekimleriyle yakinen görüşüyoruz. Hem telefonla hem de yüz yüze bugün sohbet ettik, görüştük kendileriyle. Hastanelerimizin, sağlık çalışanlarımızın talepleri, ihtiyaçları konusunda gerekenler hem hükümetimiz tarafından hem Sağlık Bakanlığı tarafından yerine getirilmeye çalışılıyor. Büyük çaba içerisinde, gayret içerisinde çalışmalar yapılıyor. Yerel anlamda da belediyelerimizin de vatandaşlarımızın ihtiyacı olan dezenfekte olsun, temizlik maddeleri olsun, maske olsun, ihtiyacı olan gıda konusu olsun. Bununla yakinen ilgileniyor. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz gayretlerinden, çabalarından dolayı. E, tabii ki böyle önemli günlerde, kriz dönemlerinde e, hep birlikte el ele vererek insanlarımızın, vatandaşlarımızın ihtiyacının karşılanması, taleplerinin karşılanması anlamında çok birlik ve beraberliğin önemli olduğuna inanıyoruz. Bundan dolayı da bu gayretlerinden dolayı, çabalarından dolayı Sayın Belediye Başkanımıza, e, sağlık çalışanlarımıza, emniyet çalışanlarımıza, jandarmamıza, gayret eden bütün vatandaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu musibetten bir an evvel kurtuluruz. Ülkemizdeki gelişmeler iyi yönde, bölgemizdeki gelişmeler iyi yönde. İnşallah gayretlerimizle, çabalarımızla, dualarımızla bundan kurtuluruz. Ülkemiz de normale döner ve hep birlikte beraberce hayatımıza, hayatımızın normale dönmesini sağlarız temennisi ve duygusu içerisindeyiz. Sahalardayız. Sosyal mesafeyi koruyarak e, vatandaşlarımızdan gelen taleplerimizi, yapacağımız çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi koordine ve organize etme adına e, istişare ediyoruz. Onlardan bir tanesini de bugün Sayın Başkanımızla birlikte yaptık. Ben Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. E, Bütün sağlık çalışanlarımıza da buradan saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum.
Evet değerli arkadaşlar, bugün dediğim gibi değerli kardeşim Hamdi Bey ile beraber <clears throat> ve Ahmet Bey ile beraber Zonguldak'taki ilçelerimizi ve beldelerimizi geziyoruz. Oradaki hastanelerimizi, belediye başkanlarımızı, kaymakamlarımızı ziyaret ediyoruz. Eksiğimiz, noksanımız var mıdır, yok mudur? Çünkü bir on gündür biz yaklaşık olarak on iki gündür mecliste gece gündüz bir kanunların çıkması için çaba sarf ettik. Oralarda çalıştık.
Dolayısıyla değerli başkanımın, milletvekilimin anlattığı gibi bu dönemde herkes topyekün olmuş, bir bütün olmuş, tek yürek olmuş bir bela musibetin üzerinden gelmek için devletimizle, milletimizle, bütün kurumsal yapımızla, valisinden, kaymakamından, belediye başkanından, sivil toplum örgütlerinden, sanayicilerimizden, Allah hepsinden razı olsun. Yöremiz adına da söylüyorum, ülkemiz adına. Herkes bir seferber olmuş ve bu belayı, musibeti def edebilmek için eksiğimiz, noksanımız ne varsa onları gidermeye çalışıyoruz. Bu arada tabii can kayıplarımız oldu. Ölenlerimize rahmet, olanların hepsine rahmet diliyoruz. Allah yerlerini cennet etsin. Kalanlarına, yakınlarına sabır diliyoruz. Bütün ülkemizin insanlarına bu musibetten en yakın zamanda kurtulmayı ve Ramazanımızı ve bayramımızı canı gönülden, kedersiz, sıkıntısız kutlamak istiyoruz. Eve, evde kalan yaşlılarımız var. Onlara minnet borcumuz var. Allah razı olsun. Onlar yaklaşık olarak otuz sekiz kırk gündür evlerde devletimizin, hükümetimizin, Cumhurbaşkanımızın telkinleriyle hiçbir tereddüt etmeden, bir sıkıntı duymadan kendileri bu çabaya, bu gayrete hizmet ediyorlar. Onlara da minnet borcumuz var. Kolay işler değildir. Sabır ister. Allah sabırlarını artırsın diyorum. Dolayısıyla bu uğurda bütün çaba sarf eden, dediği gibi emniyet güçlerimize, sağlığa başta olmak üzere, çünkü kolay değildir. Cenazelerimizi bile e, sıkıntılı bir ortamda bizim anlayışımız, bizim geleneğimiz, bizim inancımıza göre garip kaldırır hale gelmişiz. Ama dünyaya baktığımız zaman biz iyi konumdayız. İyi ki bu yatırımları sağlığa yapmışız. Ee, dediğim gibi yine Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Gerçekten Sağlık Bakanlarımızdan ve çabası olan herkesten ki bu altyapımız var da bu kadar sıkıntı çekmeden bunu yapabiliyoruz. Milletimizden Allah razı olsun. Bütün söylenenlere, bilim kuruluna, Sağlık Bakanlığı'na, diğer bütün belediye başkanlarımızın ikazları çok etkili oldu. Ee, ve bunlara uydular. Hepsini tebrik ediyoruz. Dolayısıyla bu musibeti hep birlikte, el birliğiyle, zaten beli kırılmak üzere görünen o. İnşallah bayrama Allah öyle nasip eder de kucaklaşacağımız, bayramımızı kutlayacağımız, aslında var olduğu zaman kıymetini bilmediğimiz bu değerleri bu musibetten dolayı da bir hatırlar oldu. İnşallah o günlere en yakın zamanda dediğim gibi kavuşuruz. Dolayısıyla da normal bir hayata devam ederiz diyorum. Tekrar bütün ölülerimize rahmet diliyoruz. Çalışan bütün kurumlarımızın e, hepsine, hepsine ama içeride altmış beş yaş ve ona benzer e, kalan insanlarımıza da teşekkür ediyoruz, minnet borcumuzu bildiriyoruz. Çünkü onların sokağa çıkmaması demek bu olaya en büyük hizmetlerden bir tanesi demektir. Buna devam edeceğiz, gevşetmeyeceğiz. Sokağa çıkma da olsa yine bu halimizi eskisi gibi değil. Belli bir süre bunu devam ettirmek zorundayız. Çünkü bilim adamlarının bazıları ikinci etap, üçüncü etap olabilir diye de söylüyorlar. Çünkü bunun nereden geldiği belli değil. Düşman belli. Ama kim olduğu belli değil. Nereden geldiği belli değil. Nasıl geldiği belli değil. Hala ona bir çare bulmuş değiliz. Elimizdeki imkanları en doğru kullanarak sağlıkçılarımız, hocalarımız, doktorlarımız hasta olan veya ona benzeyen o tesis koyulanları işte tedavi etmeye gayret ediyoruz. O yüzden biz yine de hijyenimizi ve evde kalmayı, sosyal mesafeleri korumaya devam edeceğiz diyorum. Tekrar teşekkür ediyoruz. Değerli belediye başkanım, biz de böyle dediği gibi bu dönemde sizlerle beraber olmak, dertlerimizi dinlemek. Ama çok şükür ki bir eksiğimiz de yok. Zonguldak olarak onu, yani buradaki dediğim gibi kime ne diyorsak o eksiğimizi gideriyor. Sanayicilerimize, iş adamlarımıza, devletimize hiç kimsenin mağdur olmayacağı bir zamanı yaşıyoruz. Belediye başkanlarımızın da söylediği gibi anında mesela Gülüç'ten bizi arayıp da şu eksiğimiz var diyen hiç yok. Onun için sizi tebrik ediyorum ayrıyeten değerli başkanım. O işleri yapmışsınız. Ama Zonguldak'ın tümünde de hemen hemen bu şekilde bütün arkadaşlarımızı, çalışan, emek sarf edenleri tebrik ediyorum. İnşallah iyi günler yakın zamanda gelir diye dua ediyoruz. Herkesin dediği gibi bugünden Ramazan'ın ülkemize, milletimize, bütün insanlığa hayırlar getirmesini diliyorum. Cumhuriyet Bayramı'nı tekrar tebrik ediyorum. Biz mecliste olacağız. Yarın nasipse gideceğiz. Perşembe günü meclisin açılışı var. Orada olacağız. O törenlere katılacağız, döneceğiz, geleceğiz yine inşallah. Böylelikle dediğim gibi herkesin hem bayramını hem de Ramazan'ını tebrik ediyorum.